Mutlu günler, mutlu pazarlar sevgili izleyiciler. Bugün önemli ve özel bir canlı yayınla karşınızdayız. Stüdyomuzda çok güzel, çok renkli konuklarımız var. Şimdi görüyorsunuz, her biri farklı ülkelerden gelen gençleri ağırlıyoruz bugün stüdyomuzda. 9. Uluslararası Türkçe Olimpiyatlarının İzmir ayağı. Çok güzel geçecek, çok da güzel konuklarım var dediğim gibi. Her birini konuşacağız, hepsini tek tek tanıyacağız. Özel yetenekleri var, onları dinleyeceğiz. Konuşma, sohbet etme imkanı bulacağız. Eminim çok yakın hissedeceğiz kendimize. Hepsi farklı ülkelerden ama o hani hepimiz kardeşiz sözü çok herhalde doğru. Çünkü kanımız kaynadı, birbirimize ısındık. Bu iletişim çok güzel. Tabii İzmir Kültürler Arası İletişim Diyalog Merkezi.
Diyalog.
Hocam ben bunu tam böyle söylemeyeyim, yanlışlık yapmayayım dedim. <laughs> Siz düzeltin. İzdim değil mi? İzdim.
İzdim efendim.
Sizle daha önce yayın yapmıştık. Hoş geldiniz tekrar.
Evet. Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hem sizi tanıyayım bir kez daha o zaman önce. Sonra hem merkezi konuşalım. Sonra da bu etkinliği.
Evet. Herkese merhabalar. Bütün dünya çocuklarıyla size misafir getirdik. Biz İzdim kısa adıyla İzmir Kültürler Arası Diyalog Derneği merkezi olarak kültürler arasındaki bağları kuvvetlendirmeye, bu insanlarla nasıl ortak bu gemide huzurla, mutlulukla yaşayabiliriz? Onlara işte bir adım atıyoruz. Gitmiş kardeşlerimiz, öğretmen kardeşlerimiz oralarda işte bu güzel kardeşlerimizi çok kısa sürelerde yetiştirmişler. Biz de kapılarımızı ve gönlümüzü açtık daha doğrusu.
Ne güzel, evet.
Getirdik, sizlere de tanıtıp, sizlere de gösterip bütün Ege'mize, sizin yayınınızın ulaştığı her yere bu güzellikleri tattırmak, göstermek istiyoruz.
Çok güzel. Şimdi konuşacağız, daha sohbet edeceğiz ama Timuçin Bey'den de bir görüşlerini almak isterim.
Tabii.
Evet, teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz tekrar yayınımıza.
Teşekkür ederiz Gonca Hanım. Çok sağ olun. İzmir Kültürler Arası Diyalog Merkezi Derneği olarak öncelikle ekranları başında bizi izleyen tüm izleyicilerimize saygı, sevgi ve hürmetlerimizi sunarak ben konuşmama başlamak istiyorum. Şu an sözün bittiği noktadayız.
Evet.
Yani yapılanlar tüm şeffaflığıyla ortada. Bu işin kahraman addedilecek kişileri varsa çok değerli öğretmenlerimiz.
Ne güzel, evet.
Bu işin en büyük kahramanları, takdire şayan olanları, çok büyük emek sarf edenleri, öncelikle çok değerli, çok kıymetli öğretmenlerimiz. Biz onları önden giden atlılar diye tabir ettik. Türk okulları dünyanın geniş bir coğrafyasında yüzlerce okul şeklinde tezahür etti.
Evet.
Ve bugün bu okulların meyvelerini, sevgi dili Türkçemizin sevgi çocukları olan meyvelerini inşallah İzmirlilerle paylaşmak istiyoruz ve şu inançtayız, sevinçler paylaşıldıkça çoğalır. Biz de bu sevinci çoğaltmak istedik. Dolayısıyla 27 Haziran 2011 tarihi saat 21'de Atatürk Stadyumunda gerçekleşecek olan programda da bu sevincimizi İzmirlilerle, Egelilerle paylaşıp katlanmasını istedik ve İzmir Kültürler Arası Diyalog Merkezi olarak da böyle bir organizasyon içerisinde bulunmaktan da ayrıca onur duyuyorum. Ben sözün bittiği noktadayım dedim.
Evet.
Bu noktada hocalarımı alkışlıyorum.
Evet.
Emekleri için ve bu işe özellikle ilham kaynağı olan muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'yi de anmadan geçemeyeceğim.
Evet.
Kendisine saygı, sevgi ve hürmetlerimizi buradan iletiyoruz.
Hı hı.
Bu kadar önemli bir güzelliği, milletimiz için bu kadar önemli bir organizasyonu ve dünyada eşi benzeri olmayan böyle bir organizasyonu İzmirlilerle bizi vesile kılarak, biz vesile kılınarak paylaştığımız için de ayrıca gururluyuz.
Evet. Hı hı. Evet, gerçekten çok önemli bir organizasyon ve konuşacak da çok şey var.
Teşekkür ederiz.
Hemen hocalara dönmek isterim, değerli hocalarıma. Şimdi hemen en yakınımdaki hocamla başlamak istiyorum. Adem hocam, size mikrofonu bırakmak isterim. Sizi biraz tanıyalım önce. Tabii dönüyorum ben böyle ama izleyicilerime de sırtımı dönmeyeyim. Ve sonra da nasıl yola çıkıldı, nasıl heyecanlar yaşandı onu dinlemek isterim.
Elbette. İsmim Adem Kaya, Samsunluyum. 2006 yılından beri Sırbistan'da Türkçe öğretiyorum. Türkçe öğretmenliği yapmaktayım. 2000 yılında ben yurt dışına çıktım. İlk önce Arnavutluk'ta 6 yıl Türkçe öğretmenliği yaptıktan sonra 2006 yılında Sırbistan'a geçtim. Yabancılara Türkçe öğretmek gerçekten çok keyifli, çok istekli yapılan bir iş.
Evet.
Öncelikle onu söylemek istiyorum. Bu olimpiyatlara katılışımızın 5. yılı. 5 yıldan beri ben Türkçe olimpiyatlarına geliyorum ve öğrenci yetiştiriyoruz.
Hı hı.
İnsanların Türkçe'ye karşı ilgilerini görmek, Türkçe öğrenmeleri bizi gerçekten onurlandırıyor. Zorluklar elbette var ama inanın bunların çoğunu hissetmiyoruz. Burada 11 günden beri Türkçe kampının içerisindeyiz ve çok farklı şeyler yaşıyoruz.
Hı hı.
Ben onurluyum, gururluyum.
Evet.
Dilimize yaptığımız bu hizmetin içinde bulunmaktan gerçekten büyük kıvanç duyuyorum.
Çok güzel. Vallahi hocamın söylediklerine katılmamak mümkün değil. Çok özel bir görev, kutsal bir görev değil mi?
Tabii, evet. Bizim için fedakarlık yapıp gidip hizmet ediyorlar. Çok büyük ücretler mi alıyorlar? Hayır.
Tabii.
Gönülleri zengin. Gönülleri zengin. Bizim güzel kültürümüzü, Anadolu kültürünü bütün dünyaya orijinalliğiyle, yan tesiri olmayan güzellikleriyle bu bizim paylaşımcı, fedakar ruhumuzu onlara temsil ettikleri ölçüde de güzel insanlarla beraber oluyorlar.
Tabii. Büyük zenginlik.
Çok çok enteresan bir şey. Şimdi mesela buradaki gördüğünüz gibi yaşları henüz reşit olmamış, değil mi?
Doğru.
Hepsi gencecik, pırıl pırıl.
Hem oğlumuz var hem kızımız var.
Doğru.
Bunların da bir ailesi var, annesi babası var.
Tabii, evet, ben de sordum, çok merak ettim.
Bu güzel öğretmenlerimize nasıl emniyet ettiler, nasıl güvendiler?
Nasıl güveniyorlar değil mi? Onca yolu, onca uzaklığı göze alıyorlar.
Ya, ya, ya. Başka bir ülkeye gidiyorsunuz, başka insanlarla tanıştırıyorsunuz ve siz bunları emanet ediyorsunuz.
Tabii.
Biricik yavrunuz, sizin göz bebeğiniz emanet edildiğine göre demek ki bu öğretmenlerimizi bir yönünü daha tebrik etmek lazım.
Tabii ki.
Bu kadar bizi Anadolu halkının güvenini yansıttıkları için teşekkür ediyoruz.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Gerçekten insan hani gözünden ayırmaz evladını ama o kadar uzağa sizlere emanet edip, Türk insanlarına emanet edip, değerli hocalara emanet edip göndermeleri gerçekten ayrıca da konuşulacak bir şey.
Evet. Evet.
Hocam hemen yanınızdaki yakışıklı beyefendiye verelim mikrofonu ve onunla konuşalım birazcık. Hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkürler.
Şimdi ben seni biraz tanımak istiyorum. İzleyicilerimize tanıtmak istiyorum. Kendinden bahseder misin?
Tamam.
Hadi bakalım.
Ben adım Subhan, soyadım Kodirov. Tacikistan'dan geldim. Makale yarışmasına katıldım ve dördüncü olup Mansur'un ödülünü kazandım.
Peki, kaç yaşındasın?
Ben 22-23 arası.
Ne güzel, 22-23. <laughs> Nasıl oluyor 22-23 arası?
İşte <laughs> 22 bitmek üzere.
22 mi 23 mü? <laughs> Tamam, ne güzel.
23.
Peki, Türkçe nasıl başladı, Türkçe ile iletişimin diyeyim? Nasıl Türkçe öğrendin?
Başlangıçta biraz zorlandık ama sonra kolay oldu.
Ama zor bir dil değil mi? Hep hani derler.
Zor yok, o kadar da zor değil.
<laughs> Değil mi?
Çalışınca başarılacak bir şey.
Çok güzel, süper. Demek ki hocaların burada bir kez daha değil mi?
Evet.
Özgüveni, özverisi ortaya çıkıyor.
Evet. Ve karşılıklı tabii. Onlar sevecen ve özveriyle yapınca karşıdaki insanlara da mutlaka tesir ediyor. İnsan olarak o sıcaklık, o şefkat, o bağrına basma öğrenimi de kolaylaştırıyor.
Tabii, doğru.
Yani öğrenim zorla değil, severek, güzellikle, isteyerek
Evet.
Onunla ilgili bir ufak anekdot ben aktarmak istiyorum.
olunca her şey oluyor.
Lütfen.
Şimdi biz faaliyetlerimiz esnasında Avustralya'dan, dünyanın en uzak devleti, yani dünyanın bir ucu bize göre, oradan sürekli gruplarımız gelir.
Hı. Evet.
Genç çocuklarımızı alırız. Aynı soruyu ben onların velilerine, öğretmenlerine, oradan gelen Avustralyalı öğretmenlere, oradan gelen velilere yönelttim.
Hı hı.
Nasıl dedim, yani ben kendi çocuğumu birilerine emanet edip de o kadar uzağa gönderemem. Böyle bir cesareti kendimde bulamam.
Tabii ki yani.
Tabii.
Siz nasıl güvendiniz? Bu öğretmenler geldiler. Bu öğretmenler de beyazdı. Onlardan evvel beyazlar da gelmişlerdi buraya.
Ha, evet.
Bizden birçok şey aldılar. Ama sizin öğretmenleriniz geldiklerinde tam tersine bize çok şey verdiler ifadesini kullandılar.
Ne mutlu.
Ve şunu söylediler. Sizin öğretmenleriniz bembeyazdı dediler.
Oo.
Fark var.
Her şeyi anlatıyor herhalde değil mi bu
Evet.
<laughs> Tabii.
laf? Bembeyaz. Peki sen ne hissettin bu organizasyonu duyunca? Korktun mu böyle gelsem nasıl olur? Ne yaparız acaba?
Yok, sevindim. Çünkü önceden çok duymuştuk ve Gelmeyi çok umut ediyorduk. Sonuçta gelebildik.
Çok güzel. Peki ver bakalım Mustafa'ya.
Çok sağ
Mustafa, nasılsın?
İyiyim, sağ olun, siz nasılsınız?
<laughs> Yakın tut bakalım. Sen nasıl karar verdin burada olmaya? Nasıl Türkçe ile yolun nasıl kesişti? Bu organizasyonu nasıl buluyorsun, değil mi?
Yani
Bunları konuşalım.
İlk olarak yani bu Türkiye'ye gelmesini bize öğretmenimiz teklif etti. Biz de bir sene boyunca hazırlandık. Sonuçta da geldik buraya. Çok mutluyuz.
Kazakistan'da yaşıyorsun.
Evet.
Nasıl gidiyor orada hayat?
Orada iyi. Yavaş yavaş gelişen bir ülke Kazakistan. Kendinize bildiğiniz gibi.
Okuyor musun orada?
<laughs> Okuyorum evet. Lise sona geçtim.
Çok güzel.
16 yaşındayım.
Ailen orada.
Ailem orada.
Peki Türkiye, İzmir deyince ne düşünüyorsun? Ne hissediyorsun?
Ya benim ilk olarak aklıma deniz geliyor.
Oo.
ol.
<laughs> Ne güzel.
Yani öyle.
Ülkeniz nasıl peki? Mutlu musun orada yaşamaktan?
Evet, mutluyum tabii ki.
Mutlusun değil mi?
Kim kendi ülkesinde yaşamaktan mutlu olmaz ki?
Ne güzel. Ne güzel, ne güzel. Vallahi çok güzel gerçekten. Hani hem yüreklerinde ülkelerinin sevgisi var hem de başka ülkelere, başka insanlara da açık bir kalpleri var. Bu herhalde en büyük zenginlikleri diye düşünüyorum.
Tabii. Şimdi burada şöyle bir şey de var. Öğretmen arkadaşlarımızın değişik zamanlarda gidip oralardaki ilk gittiklerindeki tereddütler de vardı.
Tabii.
Çünkü sizin ülkenize bir yabancı insanlar gelmiş. Ne yapacaklar? Amaçları ne bunların?
Tabii.
Siz tabii olarak onlardan bir şüphe edebilirsiniz. Çünkü öz vatanınızda sizin evlatlarınızı, sizin çocuklarınızı, sizin ailenizi olumsuz yöne götüreceklerse tabii ki tedbir almak zorundasınız.
Tabii ki, tabii ki.
Ama yaşanan hadiseler, geçen zaman onların samimi, dürüst, sevecen ve özveriyle geldiklerini, fedakarca geldiklerini, kendileri için değil insanlık için geldiklerini, herkesin vatanının kutsal olduğunu, bayrağının kutsal olduğunu,